Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta, kalamadım onlar gibi bir tarafta. Yüzeyine pul gibi yeni yaşlar, at çöpe yaz yeniden başla. Sarı yanıyorsa bas gaza daha fazla.
One enemy remaining.
Gelişine konuş ya da bırak onu yolda.
Last player standing.
Söylediğimi değil söylemediğimi anla.
Last player standing. One enemy remaining.
Bugünümü değil yarınımı bana kolla. Onlar yanlışlar yapar, durdukça senden yanar.
One enemy remaining.
Vermem lazım hep karar, yok zarar.
Last 57 7.
Spike planted.
No charges left.
One enemy.
Main main main.
Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta, kalamadım onlar gibi bir tarafta.
Last player standing.
Yüzeyine pul gibi yeni yaşlar, at çöpe yaz yeniden başla. Sarı yanıyorsa bas gaza daha fazla. Gelişine konuş ya da bırak onu yolda.
Spike down A. One enemy remaining.
B. 3 B.
Gelemem geriye, sanılan yine aksidir.
Spike down B.
Karamel gibi kalp yandıkça güzelleşmiş.
2 main.
One enemy remaining.
Soruyor mu gece seslerin, seni niye çok sevmedim?
Last player standing.
Söylediğimi değil söylemediğimi anla.
Side side.
One enemy remaining.
Bugünümü değil yarınımı bana kolla. Onlar yanlışlar yapar, durdukça senden yanar.
Fully smoked.